Herkese merhaba. Ben astrolog Maya Köseoğlu. Mayıs ayı finansal astroloji videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce belirtmek isterim ki burada anlatılanlar astrolojik öngörüdür, yatırım tavsiyesi değildir. Ve yine özellikle belirtmek isterim ki videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Büyük kırılımlar ve yükselişler gelecek olan bir Mayıs ayına girmekteyiz. Mayıs ayında çok önemli tarihlerimiz var. Özellikle beş Mayıs, on beş Mayıs en önemli tarihimiz. on sekiz Mayıs pazar gününe gelse bile kriptolarda çok büyük değişimler yaratabilir. yirmi beş Mayıs ve yirmi yedi Mayıs bizim için Mayıs ayının en önemli günleri olacaktır. Sırayla gidelim yine borsa ile başlarsak. Hem dünya genelinde hem de ülkemizde borsada büyük değişimler söz konusu olacaktır. Özellikle on iki Mayıs'taki dolunaya kadar Mayıs'ın ilk haftası düşüş gösterse de ikinci haftası bütün borsalar, ülkemiz borsası dahil olmak üzere yukarı yönlü hareket edecektir. Fakat burada yedi Mayıs'a BIST tarafında dikkat etmek gerekiyor ve on beş Mayıs ve on altı Mayıs'a da dikkat etmek gerekiyor. Aşağı yönlü hareketlilik olabilir. yirmi Mayıs itibariyle BIST tarafı yirmi üç Mayıs'a kadar yukarı yönlü hareket etse de yirmi üç Mayıs'taki kapanışını aşağı yönlü yapıp yirmi yedi Mayıs'taki yeni aya kadar BIST'te de aşağı yönlü hareketlilik izleyebiliriz. Ve yirmi yedi Mayıs'taki yeni ayla birlikte Mayıs sonuna kadar da BIST'te tekrar yavaş yavaş yukarı yönlü hareket edecektir. Bu ayın hisseleri baktığımız zaman perakende sektörü olacaktır, savunma sanayi ve yapay zeka sektörü olacaktır. Değerli metallere geldiğimiz zaman altına baktığımız zaman ben Mayıs ayında altında büyük geri çekilmeler bekliyorum. Ondan sonraki dönemde altında çok hızlı şekilde yukarı yönlü hareket etse de Mayıs ayında geri çekilmeler olacaktır. Uzun vadeli değerlendirmek isteyenler için Mayıs ayında altın fırsatlar verecektir. Mayıs'ın ilk haftası geri çekilme olsa da ikinci haftası itibariyle yedisi ve on ikisi arası altında yine yukarı yönlü hareketlilik izleyebiliriz. on beş on sekiz Mayıs arası altında hem dünyada hem de ülkemizde geri çekilmeler meydana gelebilir. yirmi beş Mayıs ve yirmi yedi Mayıs arası da altında geri çekilmeler meydana gelebilir ama yirmi yedi Mayıs'tan sonraki dönemde yine ay sonuna kadar altın yukarı yönlü hareket edecektir. Gümüşe geldiğimiz zaman gümüş bu ay çok dalgalı. Altın belki stabil olarak geri çekilip stabil olarak yükselebilir ama gümüş o kadar dengesiz bir şekilde hareket edecek ki bu ay. O yüzden de gümüşten uzak durmakta fayda görmekteyim. altı on iki Mayıs arası yukarı yönlü hareket edebilir. on beş on sekiz Mayıs arası aşağı yönlü hareket edebilir. yirmi bir yirmi iki Mayıs aşağı yönlü hareket edebilir ve yirmi altı yirmi yedi Mayıs aşağı yönlü hareket edebilir ama yirmi yedi Mayıs'tan sonra da gümüşte zaten yukarı yönlü hareketlilik başlayacaktır. Diğer değerli metallere geldiğimiz zaman bu ayın en çok dikkat çeken değerli metalleri bakır ve nikel olacaktır. Kısa vadede olmasa da uzun vadede bakır ve nikelde yatırımcının yüzünü güldürebilecektir bu ayın sonu itibariyle. Dövize geldiğimiz zaman hem ülkemizde hem de dünyada döviz piyasaları oldukça karışık olacaktır. Çünkü büyük gezegen geçişleri var ve bu da zaten hem dolar hem euro hem Japon yen hem de İngiliz sterlini bazında veya diğer ülkelerin paraları bazında dünyada büyük değişimler görmeye başlayacağız yavaş yavaş. Dolarla başlarsak Mayıs'ın ilk haftası aşağı yönlü gelebilir fakat dokuz on iki Mayıs arası yukarı yönlü hareket edecektir. on beş on sekiz Mayıs arası aşağı yönlü hareket etse de on sekiz Mayıs'tan sonraki süreçte on sekiz yirmi beş Mayıs arası yine yukarı yönlü hareket edecektir. yirmi beş yirmi yedi Mayıs arası dolarda yine geri çekilme olabilir ama yirmi yedi Mayıs'tan sonra ay sonuna kadar ülkemizde olmasa dünyada yukarı yönlü hareketlilik izleyeceğiz dolar bazında.
Euro dolardan daha hızlı hareket edebilir bu ay. Özellikle ay sonunda Euro'ya daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Euro'da ilk hafta biraz geri çekilse de dokuz on iki Mayıs arası yukarı yönlü hareket edecektir. on beş Mayıs'ta geri çekilme görsek de on sekiz yirmi iki Mayıs'ta yukarı yönlü hareket edebilir. yirmi altı yirmi yedi Mayıs'ta Euro'da geri çekilse de yirmi yedi Mayıs'tan sonraki dönemde hem ülkemizde hem de dünyada Euro'da değer kazanacaktır. Hem Japon yeni hem de İngiliz sterline baktığımız zaman ayın ilk haftası geri çekilmeler olsa ay sonuna doğru hepsi hareketlenmeye başlayacaktır. Özellikle burada on beş ve on sekiz Mayıs'a dikkat etmek gerekiyor. Büyük kırılımlar gelebilir ya da büyük yukarı yönlü hareketlilik gelebilir. Çünkü buradaki gezegen geçişleri çok sert olacaktır ve dünya ekonomik savaşlarını daha da arttıracaktır. Kriptolara geldiğimiz zaman kriptolar için çok güzel yepyeni bir dönem başlıyor. O yüzden de köprüden önceki son çıkış. Kriptolarda güzel yükselişler izleyeceğimiz bir ay olacak. Bu ay yüzümüzü borsadan, dövizden daha ziyade kriptolar güldürecektir. Mayıs'ın ilk haftası geri çekilme olsa dahi altı ve on iki Mayıs arası yukarı yönlü hareketlilik izlemeye başlayacağız kriptolarda. on iki Mayıs on beş Mayıs arası hafif aşağı yönlü hareket etse de on beş Mayıs'tan sonra kriptonun yönü değişebilir ama özellikle kriptodaki en değerli tarihlerden bir tanesi on sekiz Mayıs olacaktır. on sekiz Mayıs yirmi yedi Mayıs arasında yukarı yönlü hareketlilik görebiliriz. Burada yirmi dört ve yirmi beş Mayıs'a dikkat etmek gerekmektedir kriptolarda. yirmi altı yirmi yedi Mayıs'ta aşağı yönlü hareketlilik gelebilir ama yirmi sekiz ve otuz Mayıs arası tekrar yukarı yönlü hareketlilik izleyeceğiz kriptolarda. Bitcoin dediğim şekilde hareket edecektir kriptolarda ama Ethereum ve Ripple'a da kısaca bakarsak Ethereum tarafında üç dört on Mayıs yukarı olabilir fakat Ethereum'da on on iki Mayıs aşağı yönlü hareket edebilir. on sekiz Mayıs ile yirmi iki Mayıs arası yine Ethereum'da yukarı yönlü hareketlilik izlesek de yirmi beş ve yirmi yedi Mayıs'a Ethereum tarafında dikkat etmek gerekmektedir. Ve yirmi dokuz otuz Mayıs'ta tekrar yukarı yönlü hareketlerini izleyebiliriz. Ripple'a baktığımızda dört sekiz Mayıs yukarı yönlü hareket edecektir. on dört on sekiz Mayıs arası aşağı yönlü hareket edebilir. on sekiz Mayıs'tan sonra yirmi iki Mayıs'a kadar yukarı yönlü hareket etse de yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Mayıs Ripple tarafında da risklidir. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Diğer ürünlere de kısaca değinmek gerekirse gıda emtialarına baktığımız zaman bu ay daha stabil gidecektir. Bu ayın konusu gıda emtiaları değil. Şekerdeki ve kakaodaki yükselişine devam edecektir. Arpa ve buğdaydaki geri çekilmeleri izleyebiliriz ki bu da uzun vadede güzel fırsatlar verecektir baktığımızda. Doğalgaz ve petrol geldiğimiz zaman petrolde ay sonunda geri çekilmeler görebiliriz ama doğalgaz ayın on beşinden itibaren özellikle on beş ve on sekiz Mayıs itibariyle çok hızlı şekilde dünyada fiyat artmaya başlayacaktır. yirmi yedi Mayıs'a kadar fiyat yukarı yönlü hareket etse doğalgazın yirmi altı yirmi yedi Mayıs birazcık riskli olacaktır ama yirmi yedi Mayıs'tan sonra tekrar stabil olarak yoluna devam edecektir. Bu ay için finans piyasası bu şekilde. Dilerim herkese bolluk ve bereket getirsin. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.